Hakkari, tarihi çok eskilere dayanır. 1936 yılında il oldu ancak gelişmişlik açısından en geri kalmış illerden. 1990'lı yıllarda yoğun çatışmaların yaşandığı bir bölgeydi. Olağanüstü hal uygulamalarının en sert hayata geçirildiği kentlerden biri. Köy yakmalar, boşaltmalar, faili meçhullerin yoğun yaşandığı bir yer.
Köyler göç edildi. İnsanlar göçe maruz bırakıldı.
Günümüzde de hala yoğun güvenlik önlemleri göze çarpıyor. Şehre ilk girdiğimizde arama noktaları dikkat çekiyor. Son bir ayda 60 zırhlı araç kente getirildi. Kentin birçok noktasında askeri kuleler ve karakolları görmek mümkün. OHAL uygulamalarının kısmen de olsa sürdüğü bir kent. Buna karşı protestolarıyla da gündemde bir kent. Kalekol ve karakol yapımlarına karşı sürekli protestolar yapıldı. En son İspiriz Dağı'ndaki operasyonlara karşı yapılan canlı kalkan eylemiyle gündeme geldi. Seçim süreciyle birlikte sınır hattına yoğun askeri sevkiyata da tepkiler var. AK Parti'nin Kürt sorununa yönelik yaklaşımına ise Hakkarililer tepki gösteriyor.
Genel bir şemasına baktığımızda Cumhuriyet hiçbir zaman Hakkari'ye Türkiye'nin bir kenti gibi bakmadı. Orası işgal altında, orası biraz kendi savaş alanı gibi gördüğü bir kentten öteye gidememiştir.
Kentin temel geçim kaynağı hayvancılık ve tarımcılık bitme noktasında. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Yaşlılar 2015 raporuna göre genç nüfusun en yoğun olduğu il. Ancak işsizliğin de en yoğun olduğu il. Buna rağmen kime mikrofon uzatsak tek sorunun Kürt sorunu olduğunu belirtiyor.
İşsizlik, yoksulluk had safhada. Tabii buradaki insanların buna rağmen temel isteği buradaki savaşın son bulması, çatışmasızlık sürecinin artık yaşam bulması. Özellikle bu son 1,5-2 yılda Sayın Öcalan'la başlatılan diyalog sürecinin müzakereye dönüştürülmesi ve Sayın Öcalan'ın koşullarının düzeltilip barış sürecinin tam anlamıyla barışa evrilmesi noktasında talepleri var.
Kalıcı bir barış için bu savaşın bir an önce durmasını istiyor Hakkari halkı. Diğer şekilde zaten işsizlik sorunu o ön safhada, bu güvenlik, askeri sevkiyatların bir an önce durması.
Genel olarak işsizlik had safhada. Ticaret ölmüş durumda.
Hakkari bölgede en fazla güvenlik önlemi alındığı kentlerden biri. Hakkari'de yoğun olarak kalekol ve karakolların yapımı söz konusu.
Özellikle sınıra askeri sevkiyat Hakkariler tarafından çok yoğun tepkiyle karşılanıyor. 7 Haziran genel seçimlerinde Hakkariler ne diyecek? 2011 genel seçimlerinde Hakkariler 3 milletvekili, 3 bağımsız milletvekilini meclise gönderdi. Bu dönemde Hakkariler yine tercihlerinin HDP olacağını söylüyor. Çünkü çözüm sürecinin devam etmesi ve Kürt sorununun çözülmesi için tek seçeneğin HDP olduğunu belirtiyor.
HDP'nin %10 barajını çok iyi bir şekilde aşacağını düşünüyorum. Türkiye'de yapılan mitinglerde bu zaten belli oluyor.
Hakkari seçimde ne diyecek?
Hakkari seçimde 3'te 3 yapacağından eminim.
Neden HDP?
HDP bizim dilimiz zaten, bizim her şeyimiz, düşüncemiz zaten, bizim düşüncemizi aynada yansıtan bir yüz. Ve Türkiye'leşme adına Hakkari'den başlanması çok çok iyi olacak.
Bir savaş ortamı istemiyor HDP ve Türkiye'nin en güzel ve en güzel günlerini yaşamak için de HDP'ye destek vermek lazım.
Hakkari seçimde ne diyecek?
Hakkari seçimi gerçekten ismini ve dengini ve de sesini çıkarmış bir yerdir. HDP için ve barışın için her şey yapan yer.
Türkiye'nin demokratikleşmesi, ötelenmiş halkların kendi kimliğiyle, kendi dokusuyla, kültürüyle kendisini var etme şeklinde olması ve bunun için de temel rüzgarı bize getiren HDP'dir. HDP'nin de bu anlamda dünyanın hiçbir yerinde olmayan barajı, seçim barajını aşıp ve Türkiye halklarına müjdeyi vermesi şeklindedir. Ama
Hakkari'de bu yıl 154.705 seçmen 508 sandıkta oy kullanacak. Meclise 3 milletvekili gönderecek. 2011 genel seçimlerinde BDP'nin desteklediği bağımsız adaylar Selahattin Demirtaş, Adil Kurt, Esat Canan rekor bir oyla oyların %79.81'ini aldı. AK Parti %16.47, CHP %0.9, MHP ise %1.03'te kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Selahattin Demirtaş 102.408 oyla oyların yaklaşık %82'sini aldı. Recep Tayyip Erdoğan 20.519 oyla %16.35, MHP ve CHP'nin adayı Ekmelettin İhsanoğlu ise 2.577 oyla %2 oranında oy aldı. HDP'nin kalesi olan Hakkari'de tercih yine aynı parti.
Su sorunumuz var, yol sorunumuz var. Ondan sonra seçim sorunumuz yoktur. İnşallah barajı açıyoruz ve
Caddeler ve sokaklarda HDP'yi destekleyen pankartlar asılmış. Kobani ve Rojava'nın diğer kantonlarındaki direnişe çok sayıda Hakkari'li genç katıldı. Mayıs ayında Rojava'dan 6 cenaze geldi ve iktidar partisinin Kürt sorununa yaklaşımı temel eleştiri noktası. Cumhurbaşkanı ve Başbakan Yüksekova'ya geldiğinde protestolarla karşılandı.
Geçmişte söylerlerdi, çağrı yaparlardı. Dağda silahlarla gezmeyin, gelin ovada siyaset yapın. Bugün HDP aynısını yapınca, siyaset biraz daha gelişince, bütün Türkiye'deki halkları kapsayınca HDP bu sefer nasıl barajın altında bırakacağız ve çözüm sürecini nasıl erteleyeceğiz, askıya alacağız? Bu söylemler hakikaten halkımızı çok derinden üzmüştür ve demokratik bir tepki olarak halkımız bugün kepenkleri kapatmıştır. Dediğim gibi biz çarşıyı gezerek ısrarlarımıza rağmen kimse dükkanlarını açmıyor. Bugüne kadar bütün söyledikleri politikaları iflas etmiş, şimdi de HDP ile uğraşılıyor. Çok pervasızca HDP'nin üzerine gidiyor.
Kentin hep savaşla anılmasından da rahatsız Hakkârililer. Öteki kent muamelesi gördüklerini söylüyorlar ve tepkililer. Hakkârililerin tek istediği barış ve kardeşlik.
Bir takım sorunlar var. Yani herkesi ilgilendiren, emekçiyi de, evde çalışan kadını da, sokaktaki vatandaşı da, memuru da, herkesi ilgilendiren bir süreç, çözüm süreci. Bunun ille de gerçekleşmesi gerekiyor. Yani insanlar bu ara bitti diye bir tedirginlik yaşıyorlar. Bakacağız önümüzdeki süreçte. Umarım halk kazanır, barış kazanır.
Yine dönüp dolaşıp barışa geliyoruz. Doktorlar, sağlık personelleri Hakkari'ye bir ön yargıyla geliyor. Ön yargıyla geldiği için sağlık hizmeti burada başarı kaydedemiyor. Mesela Türkiye'de Hakkari kadar sevk yapan bir il var mı yani? Biz de bunu soruyoruz bakanlığa. Herkes anjiyo için bana gidiyor. Yeni doğan herkes gidiyor. Ünitelerimiz eksik, kadın doğum hastanesi eksik, çocuk hastanesi eksik. Bunlar olmadığı müddetçe yapılan artılar olsa bile biz buna artı demiyoruz yani. Bunlar tamamlandığı zaman biz artı deriz.
Kentte en önemli sorunlardan biri de mayınlı alanlar. Mayınlı alanların temizlenmemesi, sınır kapılarının aktif hale getirilmemesi de tepki oluşturan bir diğer nokta. Yarı açık cezaevinde yaşadıklarını söyleyen Hakkârililerin tek istediği HDP'nin barajı aşması. Hakkârililer HDP'nin 3 milletvekili çıkaracağından emin.
Halkın değil, halkların partisidir. İnşallah seçimde başarıya ulaşır. Zaten Hakkari'den korkmuyoruz. Hakkari'den gerçekten %70, %90 diyelim. %90 farkla geçecek ama inşallah bu fark Türkiye'den, yani Türkiye'nin geneline yansır.
Em seçimê dibêjin Hakkari heme de HDP bît. Sê milletvekiliyan HDP dê derêxî.
AK Parti ise bir vekil çıkarmak için uğraşıyor.